Benden kurtulmak istiyorsun ya, ben seni kolay yoldan gönderiyorum. Beni bağırttırıyorsun burada.
Lütfen
Ay çocuğum uyandı ya. Hep senin yüzünden bak.
lütfen benimle güzel ve lütfen, lütfen ama Çağla Hanım bağırmadan konuşur musunuz?
Bak beni bağırttırdın, çocuğu uyandırdın.
Onu alacağım. Onu kurtaracağım senin elinden. Kim bilir ne hale getiriyorsun onu.
Bahtsız evladım. Ey yavrum, ben size yeni babalar bulacağım anne. Pş, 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 yat çocuğum yat.
Kim bilir ne hale
Korkma. Seni alamaz.
Kim bilir onu ne hale getirmişsin. Kim bilir o çocuk neler görmüş, neler yaşamış orada. Canım oğlum, bahtsız oğlum abi gözü katma, sinirim bozuk. Yapamıyorum.
Ay bak senin sesini duyuyor çocuk, ağlamaya başlıyor. Konuşma. Yat çocuğum.
Oğlum! Kızım! Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım bu lanet dünyadan komple seni kurtaracağım, götüreceğim seni farklı diyarlara. Senle ben harikalar diyarına gideceğiz.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Alice harikalar diyarına.
Nasıl çocukları ben doğurduğum için, atlarımı da ben koyduğum için göbek atları da ben koyuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Ben şimdi gidiyorum.
Kızımın adını kayıtlar açılsın. Hübeli Sum'un göbek adını Cemre koyuyorum. Hebele Can'ınkini de Cellat koyuyorum.
Cellat bizim babamız yağmur ve rüzgarlarına dileniyor. Dünya ellerime. Lütfen.
Az önce amca müsveddesi Berat Bey gelip 14 tane gül attı.
Eline sağlık. 14 tane gül. Tamam ben gidiyorum.
Bu mu?
Şu müziği dinle. Şu müziği hatırlıyor musun?
Sana Mersin yaramadı. Ben dedim o oraya gitti ya kumarhane açacak ya pavyon açacak, başımızı belaya sokacak dedim ama inanmadım bana.
Yok bana iş için geldim gidelim.
Ah.
İş için geldik.
Bu tipten ne beklenir?
İşimiz var ya, dizi çekeceğiz burada. Vampir dizisi. Ben Angelina Jolie oynuyoruz.
Dizideki oynadığın adamların dizi kadar boyu var.
Çok komik.
Adamların dizine geliyorsun.
Nereye? Ben gidiyorum.
Defol. Kendi kendine at, beni yorma.
Ha?
Hep sen mi yapacaksın? Bir kere de ben öpeyim.
Nikah düşmüyor, boşandık lütfen.
Ne yapmasın ya? Calat mı bekliyor bakayım Calat? Arkadaşlar Calat bende gözükmüyor canım benim. Calat'ın bende gözükmesi için kardeşim benim şu an takipçisini alması gerekiyor. Calat, şu an takip ettiğim Calat'ı. Calat en iyi 3'te, ben en iyi kaçtayım, ben en iyi 8'deyim. Mabala ben en iyi 8'deyim. Yani bu böyle olmuyor. Arkadaşlar bakayım kaç dakika kaldı. Ulan son 4 dakika. Ulan sıralama. Ulan son 4 dakika ve ben hala en iyi 8'deyim. Ulan benim normalde en iyi 3'te bitirmem gerekiyor ya. Harbiden de bana burası yaramadı mı yoksa? Kardeşim Calat'la takipleşmediğimiz için Calat bende gözükmüyor. Ondan dolayı. Calat bende gözükmüyor kardeşim benim. Yoksa onun için tehlikeli şeyler olacak. Bir dakika oğlum, bir dakika ya. Ben niye bende diyorum niye? Ortam köyümüz gelsin lan. Oğlum bak. Vayle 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 sarzıro. Arkadaşlar Calat takibi bıraktım, yalan söyleme oğlum. Zaten çağıracak olursa şey yapardı. Gelir bana bir tane altın atardı giderdi. Bu ne oğlum, isme bak ya. Karamel makyat ulan bir insan bu kadar fakir olduğunu bu kadar belli eder mi? Kardeşim Calat bende gözükmüyor. Calat bende gözükmüyor. Selam aleyküm Köksal Baba, nasılsın? Nasılsın baba, iyisin?
Bak nasılsın diye sana, iyi mi?
İyi iyi.
Nasıl gidiyor? Trabzonspor'la aran nasıl? Çok mu kötü?
Ya.
İzliyor musun maçları?
Maçlara gidiyor misin diye sana.
Ya.
Niye abi? Köksal Baba maşallah sohbetine doyum olmuyor.
Aynen. Erkeklerle genelde sohbet etmiyor.
Vay.
Maşallah maşallah. Köksal Baba yine sinirli.
Konuşsana kardeşinden mi?
Efendim?
E ben de. Sor bakalım sen ne yaparsın, nerelisin? Kimsin, ismin ne? Bir konuş, sohbet et bakalım. He?
Bacakçı.
Bir sohbet et bakalım.
Araba.
Hadi bakalım.
Köksal Baba nasılsın, iyisin, çavani.
Nasılsın diyorsan ya o adam bir şey demiyor Allah Allah.
Ben ne oldu? Sen ne yapıyorsun? Ana bakın. Ne? Sen sokağa çıkamaz.
Bana bak, beni sinir etme.
Bak. Bak ne diyorsun sana? Beni sinir etme diyor.
Amına koyayım.
Şöyle yok öyle.
Amına.
Hayırdır ya? Hayırdır ya?
Bak.
Peki.
Bak, bak.
Bak.
O zaman kılavcına ama senin yemek eline zaman sen güleşim. Var mı?
Kafes dövüşüne gel, kafes dövüşüne.
Güneş var mı güneş?
Kafes dövüşüne.
Var mı güneş? Para var mı?
Bilek güreşi yapalım diye senden. Bilek güreşi.
Para var mı? Para.
Para mı?
Var mı?
Yok.
Parasına değil bilek güreşi.
He.
Hadi gel. Gel, ver elini.
Ama peki.
Hadi gel.
Hadi göster kaslarını. Hadi.
Gel elini ver, gel.
Ver elini. Bak kaslara.
He, hadi gel. Oo, kaslara bak. Bana bak Köksal Baba. Beni oraya getirme. Oraya gelirsem senin için çok tehlikeli şeyler. Hayırdır ya, hayırdır ya, öyle racon macon kesiyorsun.
Yavuşak.
Gel, o hayırdır bak. Bana düzgün konuş ha.
Bak.
Yapma beni işini yapma.
Bak adamı sinir et.
Sen sinirlensen ne olur, ne olur.
Bak, geçen
Sen sinirlensen
bir
Bak diyor sen sinirlensen diyor ne olur diyor.
başlayalım şimdi.
Hayırdır diyor.
Bir şey yapamaz. Bana yapamaz.
Bak hareket çekil.
ben mi yapamam? Gel. Gel. Kafes dövüşüne gel, gel kafes dövüşüne gel.
Yaptı. Abdü bir ismini ara.
Ha.
Bak bunu ben ne yapacağım?
Yap hadi bakalım.
Hı?
<laughs>
O şişe dedim
Tamam. <laughs>
Oğlum.
Hadi gel.
Oğlum.
O sen var ya. O şişeyi gözüne sokar.
Akıllı ol. <laughs>
Öyle mi? Bana bak Köksal Baba.
Hadi hadi hadi.
Gel gel. Gel gel hadi gel, bekliyorum gel. Gel hadi.
Çocuk bey.
Gel hadi gel.
Oğlum. Ben sana yapacağım ki. Ben sana ne söyleyeyim? Ama bir klasını giyemeyecek. Ne giymişim?
Kafes dövüşüne gel, kafes dövüşü.
Ben sana bir ismi söyleyeyim. Bir daha Trabzon'a gelme. Sen aşağı keseyi yonar.
Saçlarını
Öyle mi?
Yonarım, yonarım, yonarım.
Sen mi beni döveceksin?
Ama görmüşüm.
Sen mi beni döveceksin? Hayırdır ya?
Evde gerek.
Gel hadi gel.
Ne, iki elini. O kadar.
Sen Trabzon'a, ben
yumruğu
Ha.
Trabzon'a geldiğimde sen beni döversin.
Ya.
Ama ben seni burada misafir ederim. Diyarbakır'ı gezdiririm. Şırnak'ı gezdiririm. Mardin'i gezdiririm.
Benim misafir.
Ayıp değil mi sana?
Sen de adamı misafir et.
Ben onun keskin çiçeği çıkarına gir.
Öyle mi?
Karılan gelsin.
Ona bir şey yok.
Niye?
İşine başına. Ama gidin arkadaşlar.
Kız olsa. Olsun ama da öyle olmaz.
Ayşe kim?
Sen işine konuşma.
Ayşe.
Taşısın.
Ayşe.
Bak Ayşe değil ya.
Ayşe.
Ya sana başlayın Ayşe. Ben sana yaparım. Bunu Ayşe. Bahçek.
Ayşe işinden vazgeç.
Bahçek. Lütfen.
Ayşe benim, benim. Ben Ayşe benim ya.
Başka bir şey. Ya oğlum benim bir sevgilim var.
Ayşe benim.
Sana ne? Sana ne?
Benim Ayşe'yle fotoğrafım var, hayırdır?
Aha.
Oğlum senin için ana.
Bağırma.
Senin karıyı ana.
Ayşe benim, bak Köksal Baba.
Var mı senin karın? Var mı?
Hadi gel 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 kafeste gel gel gel.
Bunu sokarım sana.
Gel gel Ayşe, gel hadi gel, Ayşe benimdir.
Sus tamam sus.
<laughs>
Ben sana diyeceğimi dedi ona göre.
Anne yok, baban yok, anne yok, baban yok, anne yok. Baban yaşar mı? Yaşar yok. Annemin yok, yaşar yok. Baba var, anne var.
Ama Ayşe benim Ayşe.
Anne yaşar mı?
Yaşıyor.
Baba yaşar mı?
Yaşıyor.
Ha, o zaman seninki karı vereceğim.
Allah Allah.
Ben de seninkini alacağım o karı.
O da senin karın altar. Ha.
Ha. Ha.
Öyle mi? Vay vay. Valla Köksal Baba tehlikeli çıktı. Irz düşmanı. <laughs> Gidiyorum abi, ben dayanamıyorum daha fazla.
Ne oldu?
Aldı mı cevabı?
Bu Köksal Baba yarın bir gün beni de götürür.
Ha, babandan büyüğü seben olsun.
Bu Reşat'ı soruyorlar mı?
Allah iyimesine bunun kanatması.
Reşat kim Köksal Baba?
Bir dakika. Bir saniye bekle.
Richard mı?
Sen amını uğraşma ha.
Ha, Richard.
Ondan başka sana ne?
Richard kimmiş abi?
Adamın düşmanı ya.
Düşmanı ben bakacağım. Sana ne?
Aa, Richard Ayşe'yi mi kaçırmış?
Evet.
Aa.
İşi gelsin.
Ben Richard'ın arkadaşıyım.
Aa.
Sonuna kadar.
Buradan başka olabilir.
Bak ben de Richard'ın arkadaşıyım diye.
Arkadaş olabilir. Ben de seni seviyorum. Lütfen hiç oynama.
Babanın hatlar karıştı.
<laughs> İyi tamam kral, hadi ben gittim, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Allah'a emanet. Bak polis aray, ona göre aramadı, vazgeçti.
Ah, alay.
Ben arayayım mı polisi?
Polis bey.
Arayayım mı ben?
Polis bey.
Dur lan şimdi telif ver.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Ya bu var ya bak. Abla acaba bir yine yaptı. Benim abim doktora git.
Polisi neyle ne işi olur?
Doktor yine köküne bak.
Heh.
Ha, doktora git.
Çok ayıp.
Gene kara kara verecek.
Seni karakola verecek.
Mahkeme. Icazı gelsin.
Öyle mi? Hadi bakalım görüşürüz pazartesi günü mahkemede. Ayşe da benim.
Bak abone bak.
Ya karıca kadar ayıp ya.
Ben sana sonra konuşacağım. Kral ben gidiyorum, kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet, görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz kral. Akıllı ol ha. Şurayla göster ona göre.
Hadi lan.
Ona göre.
Ayıp ya bak. Bak ya.
Ona göre. Arkadaşlar cellat bende gözükmüyor. Kardeşim benim. Vallahi cellat bende gözükmüyor ya. Benden ne istiyorsunuz? Vallahi bende gözükmüyor ya cellat ya. Yemin ederim ki bende gözükmüyor. Kardeşim gözükmüyor adam, istek atamıyorum ya. İstek atamıyorum. Bahoz abim az önce attığım beygir için çok teşekkür ederim. Bir tane cahşık geldi. Çat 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 çat. Gönderdiğin için çok teşekkür ederim. Sağ olasın abim benim. Oy. Oy. Cellat bende gözükmüyor oğlum, uzatmayın. Size boku çıkarmayın lütfen, rica ediyorum ya. Vallahi bende gözükmüyor. Yoksa istek atardık yani, niye atmıyor? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ulan gündüz kızların taklidini yap kral. Yok bu böyle olmuyor. Bu böyle olmuyor kardeşim benim. Ulan kız tavlama challenge yapacaktık. Köksal babaya az kalsın tavlıyorduk. Yok arkadaşlar kimse almayacağım yayına. Kız tavlama challenge yapıyoruz. İbo Gazze 47 teşekkür ederim, sağ olasın. Kız tavlama challenge arkadaşlar. Mehmet Said Yalçın 01 teşekkür ederim, sağ olasın. O muydu lan? Evet. Aho. Ferit sen ne yaptın Ferit? Aa, Ferit sen ne yaptın? Aa, bir ekran palatını yapayım hadi. Madem çok istediler yapıyorum. Hadi bir ekran palasın. Sen mi uzunsun yoksa Çaycı Hüseyin mi? Köksal Baba uzun. Amına koyayım. Köksal Baba uzun.
Şöyle bakayım. Bir dakika. Ersocan sen ne yaptın? Aa, Bay Mehmet 70 gelmiş. Sen ne yaptın? Aa, sen ne yaptın? Aa, sen ne yaptın? Aa, hiç çok şaşırdım. Ne yaptı acaba? Bu gelen neydi acaba? Hiç bilmiyorum. Yok mu şerefli namuslu biri ya? Aa, yok mu şerefli namuslu biri ya? Aa. Şöyle bir karı bulduk arkadaşlar. Bu parasını vereyim. Oy. Arkadaşlar ulan kız tavlama challenge yapacağız dedik. Kimse de isteğimizi kabul etmiyor ya. Bu nasıl bir psikolojidir ya? Her neyse arkadaşlar saat bakayım. Ulan saat ne kadar çabuk geçti. Her neyse arkadaşlar yayını kapatıyorum. Yarın gece 12'de görüşürüz. 1'de saat 1'e kadar oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın gece saat 12'de görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.